İlk iş olarak şöyle 5 tane orta boy patatesi haşlıyorum. Evet, 5 tane dediğim gibi patatesi haşladım. Şimdi de bunları bir patates ezici yardımıyla bir güzel eziyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel haşlandığı için çok kolay bir şekilde hop eziyorum. Daha sonrasında bunun içine baharatlarını koyacağım. Şöyle 2 çay kaşığı tuz ilave edeceğim ama tepeleme. 1 çay kaşığı karabiber koyacağım. Yaklaşık 1 çay kaşığı sarımsak tozu koyacağım. Eğer yoksa koymayın. Sarımsağın kendisini koymayın yani. Sadece tozu varsa tozu olabilir. Tamam. Yaklaşık 1 çay kaşığı kadar nane koyacağım. Yine yaklaşık 1 çay kaşığı kadar tatlı kırmızı toz biber koyuyorum. Ve çok az da pul biber koyacağım. Çok az. Bu kadar yeter. Vallahi ben bir de soğan tozu koyuyorum. Herkes de olmayabilir. Yoksa koymayın. Böyle benim gibi yemek yapmayı sevenlerin evinde baharat bol olur. Şöyle bir çay kaşığı da soğan tozu koyuyorum. Lezzet veriyor baharatlar bu böreğe. Bunu bir güzel karıştırıyorum. Evet, patatesli iç harcım hazır. Bunu bir kenara ayırıyorum. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Bunun için bir tane yumurta kırıyorum. Çırpalım. İçerisine şöyle bir çay bardağı yani 125 mililitre olacak şekilde soda ekliyorum. Yine bir çay bardağı olacak şekilde sıvı yağ ekliyorum. İçerisine bir çay bardağı süt, bir paket kabartma tozu, 4 yemek kaşığı yoğurt, şöyle 1, şöyle 2, 3 ve 4. Karıştırıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağım var. Bunu eritip bunun içine katacağım. Şöyle bunu da erittim. Yavaş yavaş bunu da katıyorum ve çırpıyorum.
Ve içine koyacağım sosum da hazır. Şimdi başlayabiliriz. Vallahi yufkayı buzluktan çıkardım açıkçası arkadaşlar. Onun için birazcık parçalanabilir. Ona yapabileceğim çok fazla bir şey yok. Çok önemli değil. Zaten üst üste koyup saracağız. Evet, şöyle gördüğünüz gibi yufkamı açtım. Ondan sonra şu sosumdan alıyorum. Bunun üzerine yaklaşık 4-5 kaşık döküyorum. Hatta 6 kaşık dökelim. Her yerine yayalım bunu. Şöyle her bir yerine yayıyorum bu sosumu. Yaydıktan sonra bu sefer şu harcımdan alıyorum. Şöyle 5 tane 5 kaşık koyuyorum. Kaşığımın tersiyle şöyle yayıyorum. Evet. Diğer yufkamızı da kapattıktan sonra şöyle bayağı bir sosumdan kullanacağım. Ben bunu normalde arkadaşlar 4 yufka ile yapıyorum. Şu anda elimde 3 yufka var. O yüzden bol bol dökeceğim. Şu sosumu bitireyim diye. Ve şu içimi de, şunun yarısını buna bu evrede koyacağım. Üçüncü ve son yufkamı da bunun üzerine kapatıyorum. Dediğim gibi 4 yufkam olsaydı aslında sosum tam olacaktı. Ama yufkanın içinden 3 tane çıktı. <laughs> Onun için bu şekilde ilerleyeceğim.
Bütün şu içimi de yine buna yayıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bütün hepsine patatesleri koydum. Şimdi şu yanları şöyle bir tık içeriye katlıyorum. Şu da şöyle olacak şekilde. Ve şuradan itibaren rulo haline getirmeye başlıyorum. Şöyle göstereyim size, büyük bir rulo halinde ve ben bunu şöyle ortadan ikiye keseceğim. Bu iki misafir ağırlar. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi birazcık bunun sıvısını çekmesi gerektiği için şöyle alıyorum bir tepsimi. Bu arkadaşı da bu tepsiye alıyorum. İçinde tereyağı da olduğu için zaten çekecek. Bu taraftan da alıyorum. Bu arkadaş şöyle bir saat bu şekilde buzdolabında dinlenecek. Buzdolabının normal gözünde. Ondan sonra dilimleyeceğim. Ondan sonra ister pişirin, isterseniz de buzluğunuza atın. Ben buzluğuma atacağım, size de göstereceğim. Evet, bir saat buzdolabında dinlendirdim. Şimdi bir güzel böyle gördüğünüz gibi alıyorum ve kesmeye başlayacağım. Ancak bu videoda kestiğim çok kalın arkadaşlar. Ben bunları pişirmeden önce o kestiğimin hepsini yani ikiye bir daha kestim. O yüzden ona göre inceliğini düşünün. Yani o kestiğimin yarısı kadar incelikte, yani ince bir parmak büyüklüğünde olacak. O kestiklerim iki parmak gibi oldu. Ona göre keselim. Şöyle gördüğünüz gibi 3 poşet çıktı. Bunları da şimdi buzluğuma koyacağım. Pişirmeden önce yaklaşık bir yarım saat öncesinde buzluktan çıkarmanız yeterli. Tepsiye dizeceksiniz. Daha sonra bir yumurta, bir yemek kaşığı yoğurdu karıştırıyorsunuz. Üzerine sürüyorsunuz. 200 derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 35-40 dakika pişiriyorsunuz. Evet, böreklerimi pişireceğim. Böreklerin inceliklerine bakabilirsiniz. 1 santim, yani ince inceler gördüğünüz gibi. Burada da bir tane yumurtanın sarısı değil farkındaysanız, yumurtanın hepsi ve bir tatlı kaşığı da yoğurt var. Şimdi bunu çırpıp bunun üzerine süreceğim. Üzerine susam serpeceğim ve 180 derecedeki fırına vereceğim. Yaklaşık 35-40 dakika içinde pişmiş oluyor. O halde gösteririm.